Cümleden selamun aleyküm. Sevgili değerli güzel ailem, hayırlı akşamlarınız olsun. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah canlarım benim. Ben sizlerden her her birinizden ayrı ayrı razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Kanalıma ve bana göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan, saygıdan dolayı tekrardan her birinizden Allah razı olsun. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilikler nasip eylesin. Cümlemizin inşallah her zaman olduğu gibi güzel dostlarım, bugünkü gene bakımım genel olarak niyet alacağım inşallah. Sizler de bu esnada niyetinizi tutun, bana o güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Alma verme dengesi olunca ben de e, bakımıma güzel odaklanıyorum. Çünkü sizlerin enerjisini iyi hissettiğim zaman gerçekten de bakıma iyi odaklanıyorum. Ondan diyorum alma verme dengesini kuralım diye. Niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun inşallah. Ben de duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjinizle bakımıma odaklanayım inşallah. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. İnşallah bakalım bugünkü niyetlerinizi sizlere uyanı kabul edin, uymayanı salıverin evrene. Ben sizlerin niyetini aldım, kabul ettim. Sizler de size uyanı alın, kabul edin güzel dostlarım. İnşallah bakalım bugünün hayrına olsun. İnşallah. Evet. Olmadık bir anda sanki bir mucize yaşayacaksınız. Olmadık anda ama güzel bir, bir mucize yaşayacaksınız. Yani sabrınızın mükafatını alacağınız bir döneme giriyorsunuz. İnşallah da güzel bir haberiniz, niyetinizin önünde nasip ve bereketle ilgili maddi manevi olarak bir kişiden nasip veya kısmet yönünden de bir haber bekliyorsanız bu on beş veya yirmi bir gün içerisinde olacağı yansımış. E, şöyle de olabilir güzel dostlarım. on beş ile yirmi bir tarihler arasında da olabilir. Öncesine dayanan biraz nasıl diyeyim, sıkıntılar, olumsuzluklar yaşamış olabilirsiniz. Biraz da maneviyatınızla ilgili son derecede zor zaman çöküş yaşamışsınız. Biraz da ruhen, bedenen yorgun olduğunuz suya yansıyor. Şu an siz neyin sonucunu bekliyorsunuz? Bir şeylerin sonucunu bekliyorsunuz. Niyetinizin önünde beklediğiniz e, bir niyet görünüyor. Psikolojik olarak da ruhsal olarak da biraz yorgun görünüyorsunuz. Belki bir işlemi, belki ne bileyim atamayla mı, bir sınav sonucu mu? Ama dediğim gibi bir e, belki belki de karşı tarafın birlikte olduğun kişiden bir e, şey mi bekliyorsunuz? Bir haber mi? Olumlu. Ama dediğim gibi yorgun olduğunuz suya yansıyor. Şu an siz neyin sonucunu bekliyorsanız psikolojik olarak da ruhsal olarak da biraz yorgun görünüyorsunuz. Artık beklemek istemiyorsunuz. Siz burada ne kadar umudunuzu kesmiş olsanız da yani bu haber size gelecek inşallah. Bu haber sanki benim hissettiğim Temmuz'un birinci ve ikinci hafta arasında. Ama bir uzun bir yola da çıkma gibi bir niyetiniz var. Bir yola çıkıyorsunuz. Bu niyet illa yol olabilir. Başka bir şehre de gidebilirsiniz. Bir başka içinde bir yol içinde niyet almışsınızdır. Burada büyük bir bina yansımış, bir mahkeme ile ilgili. Eğer öyle bir durum bekliyorsanız mahkemenizle alakalı olarak bir haber alacaksınız. O da Temmuz'un sonuna doğru. Çünkü bunu iple çektiğiniz, gün saydığınız bir haber. Bu haber size geliyor inşallah Allah'ın izniyle Temmuz'un sonu. Bazı planlarınız, hayalleriniz, umutlarınız var. Bunları da artık netleştiriyorsunuz. Hatta hatta da o kadar çok içten ettiğiniz dualarınız var. Allah'ım kabul eylesin inşallah. Allah'ım kavuştursun. Eğer öyle bir ne bileyim davalık bir durumunuz olabilir, bir boşanma da olabilir, başka şey ama bir mahkeme büyük bir bina yansıdığı için herkesin niyeti farklı farklı genel olduğu için belki de oradan kavuşmak istediğiniz bir kişi de olabilir. Çünkü tez vakitte inşallah bir ziyarete gitmişsiniz bunlarla ilgili, bu sıkıntınızla ilgili. Bir, bir mübarekleri ziyarete, ziyarette bulunmuşsunuz.
iki kişiyle e, bilemedim, üç kişi, iki, iki, üç kişi, birisi geride ama birlikte çok dua etmişsin. Hacetinin, niyetinin e, olması için Allah'ın izniyle bu niyetin, hacetin yerine geliyor. Bu gittiğiniz yerde duanız, kapı, dua kapınızın da açık olduğu yansımış, sabretmişsiniz, yorulmuşsunuz ama sonrasında da hayırlı yola, yollara gireceğiniz suya yansımış güzel dostlarım. Herkesin dediğim gibi niyeti farklı farklı. Ama burada bir büyük bina yansıdığı için ben o hissettiğim o şekilde. Bir anda gene kimin enerjisiyle bu tuttuysa bu enerjim, evet canlarım benim, ağır bir nazar enerjisi etkisinde olduğunuz görünüyor. Renkli gözlü bir kişinin nazarı gözüküyor üzerinizde. Bu kişinin şu an e, renkli gözlü dediğim zaman bu renkli gözlüler bana kızmasınlar. Renkli gözlü kişilerin kiminin ki çok ağır oluyor. Tabii ki her renkli gözlerin değil. Kimine renkli gözler iyi gelmeyebiliyor. E, yani mavi, nasıl diyeyim, gök mavisi gibi o gözler de iyi gelmiyor olabilir. Çünkü siz bu renkli gözle e, iyi gelmediği gibi bu nazarını bunun mıknatıs gibi de çekebiliyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyle veya da eşinizle alakalı olarak da e, yanlış anlaşılmalardan dolayı bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bu yakın zaman içerisinde aranızda bir açılma, kırılma da olabilir. Çünkü nazardan dolayı hassas dönemde olduğunuz için biraz da haliyle tabii ki bunu fırsat bilen kişiler, dış etkenlerden bir kişi fişeklemesiyle de, yani fişekleyecek tam fırsat. Yani bu ortalık karışabilir. Çünkü ortalık karışıyorsa biraz da benim payım olsun deyip daha çok fişekleyip ortalığı karıştırabilir. Bu şekilde yansımış suya. Niyet edilmiş bir yol var. Aslında bu niyet edilen yola e, öncesinden bir çıkması gerekiyormuş e, aslında bakıldığında bu yolun başında bir belirsizlikler, biraz e, tabii olumsuzluklar. Bu da neden? Biraz maddiyatla e, ilgili e, sıkıntı, bazı sıkıntılardan do- dolayı biraz ertelenmiş ama bu hazır, yani hazırlıklar da yapılmış. Hazırlıklar yapılmış dediğim zaman burada hissettiğim bu evlilikle alakalı olarak bir niyet görünüyor. Allah nasip ve kısmet ederse bu, eğer bu niyetteyseniz Ağustos'un ilk ve ikinci haftası bu yola giriyorsunuz. Bu Yolun başında dediğim gibi engel de görünüyor. Bu engeli aşacaksınız. Çünkü bir engeliniz gözüktüğü için bu engel sizde moral bozukluğu yaratmış. Her şeye rağmen canınızı sıkmayın. Sizin canınızı sıkanlara da ayrıca derim ki ben de güzel dostlarım, fırsat vermeyin. Fırsat verirseniz meydan onlara kalır. Evet, baktığımda yani dediğim gibi canınızı sıkanlara da izin vermeyin. Bu kişiyle de el ele vereceksin. Eğer bu evlilik yoluna e, gireceğin kişiyle el ele vererek bu engeli de aşacaksınız inşallah. Aklınızda olan üç tane gene niyet, niyetleriniz görünüyor. Niyetler tabii ki herkesin her zaman olduğu gibi farklı farklı tutulan niyetler. Çünkü niyet dendiği zaman ben de sizlerin adına niyet aldığım için karşıma çıkıyor bu niyetler. Bu niyetinizde Ağustos, Eylül aylarından itibaren netleşecek inşallah. Hayatınıza bir yenilikler geliyor. Hayatınızda bir değişiklikler olacak. Gönül hanenizde evliyseniz evliliğinize, bekarsanız gönül hanenizde gene işle ilgiliyse işle. Çünkü gerçekten artık tahammülünüzün kalmamış olduğu görünüyor. E, o şekilde de olabilirsiniz ama geçmişle alakalı olarak hiçbir olumsuz bir şey istemiyorsunuz. Artık geçmiş e, işi arkanıza atmak istiyorsunuz. Ondan diyorum geçmişle ilgili bir şey istemiyorsunuz. Bir kısmı olarak geçmişi silmişsiniz. Bir kısmı olarak ise geçmişle yüzleşmek için güçleneceksiniz, güçlenmişsiniz. Bir kısmı olarak genel olduğu için geçmişin enerjisi bu dönemlerde önünüze çıkabilir. Hiç moralinizi bozmayın. Modunuzu da hiç düşürmeyin. Daima enerjiniz yüksek olsun ki güzel dostlarım bu şeyde devam edin yolunuza. Hayatınızda kim gittiyse giden gitmiştir. Bir laf vardır e, ya affedersiniz, it gibi giden kuyruğunu kıstırarak geri döner. Ben şu an onu hissettim. Çünkü bu enerji çok yoğun olarak hissediyorum. Bu sizden giden kişi ise kuyruğunu kıstırarak kısılmış bir şekilde dönüyor. Çünkü artık doğru yol bulmaya başlamış olacak ki bu şekilde yansımış. Bu eşiniz de olabilir, birlikte olduğunuz kişi de olabilir. Aranızda şu an olumlu bir gelişme yaşayacaksınız. Yüce Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Allah'ım herkesi iyilerle karşılaştırsın inşallah. İyiliklere yakın, şerlere uzak eylesin. Amin cümlemizi inşallah. Evet güzel dostlarım, bugünlük de bu kadardı.
Her zaman olduğu gibi gene ben e, iyi ki hayatımdasınız, iyi ki sizlerleyim güzel dostlarım. Ama bir de şu var, biraz da evet, e, şunu da eklemeden geçmeyeyim. Mucizelere, değişimlere hazır olun bu dönemlerde. Artık mucizelere, değişimlere hazır olun. Değişim, dönüşüm zamanı. Ama bu Temmuz'dan itibaren Ağustos, Eylül sanki birçoğunuzun değişim, dönüşüm, mucizeler yaşayacaksınız inşallah. Niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Sizler benim canımsınız, sizler benim ailemsiniz. Tekrardan cümleten selamun aleyküm olsun. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti üzerinize olsun. Allah'ım her birinize evinizde, barkınızda, çoluğunuzda, çocuğun ağzınızın tadıyla yerinde olmasını nasip eylesin inşallah tez vakitte. Allah'ıma emanet olun. Her şey o güzel kalbinizde, o güzel yüreğinizde olsun can dostlarım benim. Tekrardan hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'ım sizlerle olsun.